Havaların serinlemesiyle birlikte kışa hazırlıklar da başladı. Bize bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara siz kışa hazırlıklı mısınız? Bu yıl kış nasıl geçecek diye sorduk.
Kış için herhangi bir hazırlık gerekmiyor zaten. Paran varsa kışa hazırsın. Paran varsa yaza da hazırsın. Ama kış zor geçecek.
Kış bu sene çok zorlu geçecek. Para yok, pul yok. Kömürün tonu olmuş 7,5 milyon, odunun tonu olmuş 6 milyon. Gel de geçin.
Vallahi çok güzel geçecektir inşallah para olursa. <laughs> Değil mi? Her şey maddiye bağlı. İyi olur inşallah. Ama güzel olacağını da söylemiyor televizyon falan. Haber çok dinleyen biriyim. İnşallah iyi olur diyelim.
Kışa millet hazır değil. Yani vatandaş nasıl odun alacak, nasıl kömür alacak? Hepsinin düşünme zorunda. İyi olur inşallah da bu sene zor yani.
Kışa hazırlık yapmadı şu an. Bu yıl içinde zorlu geçireceğini düşünüyor. Enerji fiyatları, elektrik fiyatları, doğal gaz fiyatlarına zam gelineceğini söyleniyor. Bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun diyorum.
Peki yerli doğalgazın getirileceği söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yerli doğalgaz gelirse tabii ki iyi olacak bizler için. Memnun oluruz öyle bir işlem yapılırsa.
Yani kışa hazırlık her yıl gibi biz de hani hazırlık yapıyoruz tabii ki. Yani yeme konusunda, hani ısınma konusunda, temizlik konusunda her yıl gibi bu yılda yapmaya çalışıyoruz.
Faturalar normal düzeyde olacak, yani olur diye tahmin ediyoruz. Doğalgaz, elektrik. Ondan sonra kışın şiddetine onu yaradan bilir, onu bilemeyiz. Ama normal olur diye düşünüyoruz.
Bu ülkede yaşamıyorum, misafirliğe geldim. Ama yine de ülkemizi seviyorum. Doğasını, iklimini, coğrafyasını. Güzel buluyorum ülkemizi.